Evet, ikinci lig otuzuncu maçta tekrar birlikteyiz. Bu maçta berabere kalmamız bizi bir üst lige taşımaya yetiyor. Fakat biz her zaman lider olmak yolunda ilerleyeceğiz. Slavci'ye karşı oynayacağız bu maçta. Evet, maça biz başlıyoruz. Mehmet Topal, Mehmet Topal'dan Nahuye, ondan Orhan Şam'a. Şimdi Orhan Şam topu geri çekti. Orhan Şam şimdi Mehmet Topal'a attı. Oradan Almenini'ye. O da sert bir hareket geldi. Şimdi Almenini topu kazandırdı Lisagavski'ye. Lisagavski, Lisagavski'den Musa Sov'a. Musa Sov sağ kanatta aldı topu. Şimdi orta gelecek. Geldi. Direkten döndü. Bakisuta bir önceki maçta buna benzer bir gol atmıştı. Bu sefer şanssızlık kendisini buldu. Nahuye baskı devam ediyor. Solda müthiş bir boşluk var oraya. İyi gördü rakip takım. Şimdi Orhan Şam out. Okan Demirel Orhan Şam'a. Orhan Şam evet topla ilerliyor. Nereye doğru attı? Şimdi Sagavski, Sagavski'den Musa Sov'a. Musa Sov şimdi ortasını açtı. Bu sefer gelmedi. Bu sefer gelmedi. Orada faul yaptı Orhan Şam. <clears throat> Havaya kafaya çıktı. Topu aldı. Musa Sov alabilecek mi? Aldı ama topu ceza sahası içinde tutamadı. Sagavski, Mehmet Topal'a, ondan Bakistuta'ya. Bakisuta topu kaptırdı. Tehlikeli bir yerde kaptırdı ama bu sefer Egemen aldı. Şimdi Bakisuta, Almenini, Bakisuta, Orhan Şam'da top. Orhan Şam rakibi çiğnedi resmen. Hakem oynayın dedi. Şimdi orada tehlikeli bir pozisyon. Oo, tehlike devam ediyor. Şut gelecek. Dikkat etmek lazım. Artık bırakın birbirinize. Yani saçma sapan hareketler. Onlar geldi. Şimdi Egemen. Egemen Almenini. Almenini'den şimdi Bakisuta topu aldı. Bakisuta. Bakisuta. Rakip oyuncular. Evet, destek bekledi arkadaşlarından. Offside. Ben oraya atmadım ama.
Şimdi Bakis Tuta baskı gelecek. Sağ kanatta içirdiler topu. Evet, baskı var. Almelini şimdi topu aldı. Almelini ilerliyor. Almelini'den şimdi Özgür'e. Özgür. Özgür'den tekrardan Almelini'ye. Ondan tekrardan Bakistuta'ya atılmak istedi. Oo, orada faul var. Sert bir hareket var. Özgür. Özgür. Şimdi Musa Sow attı. Musa Sow şutunu çekti. Olmadı. Oyun planında. Evet, değişikliklere gideceğiz. Hakem faul verdi. İçeriye doğru doldurulan top çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Evet, ilk yarı biterken bir gol bulabilecek miyiz? Son atak olabilir bu. Gökhan Gönül topu sürüyor şimdi. Gökhan Gönül, Gökhan Gönül'den Musa Sow'a. Musa Sow kaptırdı ve ilk yarının bitiş düdüğünü duyabiliriz ve duyduk. İlk yarı bitti. Umutlar ikinci yarıya. Evet, yenilgi istemiyoruz. Beraberlikte bir üst lige çıkmayı garantileyeceğiz. Ama dediğim gibi bizim isteğimiz kesinlikle şampiyon olmak. Sadece üst lige çıkmak değil. Nahmiye içeriye orta gelir mi? Şimdi o bomboş. Aman Allah'ım, top yüksek geldi. Eğer ki yüksek gelmeseydi sıkıntı büyük olabilirdi. Şimdi Bakis Tuta baskıya geldi. Arkadaşına yardıma geldi ve topu kazandırdı. Şimdi Caner Erkin. Caner Erkin'den şimdi Musa Sow'a. Musa Sow'dan Lisagavski. Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski çekti, vurdu ve gol! Çekti. Müthiş bir vuruş. Evet. Harika. Gerçekten harika. Defanstan çıkarken Caner'in aldığı uzun pas. Ona atılan pas da çok güzeldi. O Musa'ya attı. Musa biraz daha açı almasını sağladı arkadaşının.
Lisagavski'ye attı. Lisagavski içeriye girerken ufak bir dokunuşla topu çekti ve golü sağladı. Tekrardan Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski bir şut daha çekti ama kalecinin üstüne gitti bu sefer. Pas atmayı deneyebilirdi ama belki de atmış olduğu golün özgüveni kendini bu şutu çekmesine sağladı. Evet, şimdi Egemen, orada bir anlaşmazlık oldu ama çabuk toparladılar. Bakis Tuta şimdi Almelini'ye attı. Almelini içeri çekecek. Rakip oyuncu onu ekarte etti. Şimdi içeriye doğru girecekler mi? Evet, müdahale geldi. Tekrardan aldı. Bakis Tuta şimdi Musa Sow'a attı. Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow şimdi içeriye girecek. Pasını attı Lisagavski'ye. Lisagavski pasta biraz acele etti. Ama top tekrardan bizde kalır mı? Kaldı. Musa Sow şimdi Lisagavski'ye attı. Lisagavski'den tekrar Musa'ya geçmedi. Lisagavski biraz paslarda sönük kaldı. Şu anda Nohu'ya topu açacak. Şimdi Nohu'ya açtı. Caner. Caner topu sürüyor. Caner şimdi Almelini'ye attı. Almelini Almelini Musa Sow'a. Musa Sow'dan Lisagavski'ye. Şut çektim ama Gökhan Gönül aldı orada, sert bir müdahale. Oo, sakatlamaya yönelik bir müdahaleydi gerçekten. Ah, bir faul daha var. Hmm, Bakis Tuta. Bakis Tuta çok sert vurdu, olmadı. Gökhan. Gökhan Gönül oralardan sert vurur. Caner. Aa, Almeni'nin önüne doğru döndü. Offside'a kalma ihtimali var diye belki vurmadı bile. Hani şimdi kalecisine döndü. Kalecisinden Nuhu'ya, Nuhu'dan ileriye doğru top ve galibiyet geldi. Evet, bu sevinç bir üst lige çıktığımız için kaynaklanıyor. Tabii ki ilerleyen maçlarda lider olarak çıkacağımızı da garantileyip tekrardan sevinmek istiyoruz. Kupayı alarak çıkmak istiyoruz. Evet, ilk senemizde, menajerliğimizin ilk senesinde almış olduğumuz bu güzel başarı bizi daha da ileriye atacak. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.
Liderlik tablosunda görüp öyle veda edelim. Evet, şu anda dokuz puan var. dokuz puanla lideriz. Evet, sıralamada gerçekten V United'ın öncesinde P E S United gelmiş. O da ayrıca bir ayrıntı ama dokuz puanla şu anda öndeyiz. Bu bizim için gerçekten büyük bir başarı. Hoşça kalın.